Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. The Division'a devam ediyoruz. Yanımda oyuncunun sadece oyuncudan Can var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Division'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden beraberiz. Şimdi bir dakika şu kuşa sıktım. Kuşa sıktım. Puan geldi, puan gitmiyor.
Biliyor musun?
Gitmiyor. Yani 140 yazdım ona. Neyse. Şimdi en son şu tünellere girecektik. O ilk videoda Ali ve biz ayrı yaptık. Neden orada beraber yapılmıyordu? Şey yaptık çünkü ikimiz de karakterleri falan yarattık. Şimdi beraberiz yine.
Aynen. Division önceki videoda dediğimiz gibi bir seri gibi gelecek.
Aynen.
Ha, şuradan.
Başım hiç uygunsuz yerlere girip. Bak dur dur. Dağıtacağım onları. Bir dakika bir dakika. Şey yapma. Of.
Ben söylesene.
Uy. <laughs> Dövdük. Bir dakika yalnız ben hemen şuradan senin de görmediğin bir loot yapacağım. Daha yok değilmiş. Şurada ne var? Ha şey giriş.
Nerede gördüm?
Geldim.
Ben gireyim içeri.
Nice work shutting that down, Agent.
35 kredi.
Finally. Oh, thank you so much.
Ali'cim.
That was something else. Terrifying. No, I need to get the hell out of here.
Oo, ben şey buldum.
Bana shotgun geldi sanırım, anlamadım.
Bana şey geldi. Normal silah geldi. Dur bir bakalım. Şöyle bir. Bana shotgun ve bir silah daha geldi. Da şu yer level 4'te açılıyor. O yüzden ben şimdilik sadece şunu mu eklesem? Şunu ekleyelim bir bakalım.
Yani arkadaşlar ben de silah diyeceğim. Ha, gelmemiş değil mi?
Evet. Güzel gidiyoruz.
Aynen level 4 değil.
İkinci yer aynen level 4'te açılıyor. Şimdi bitti mi bu görev? O zaman gel görevlere devam. İyi, bu görev kısaydı bayağı ya. Uy.
İnemedim. Ha.
Neredesin?
Dur geliyorum bekle.
Uy.
Bir dakika. Şimdi hangisine gelin bir map'ini aç.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben buradan nasıl çıkılıyor ya?
Tamam ben işaretledim.
Bir dakika. Ha. Allah Allah. Ben şeyde takılı kaldım. Bombada. Ha, geçti.
Ya konuşma ya.
İşaretledin mi? Dur ay, ben de bir işaretleyelim.
Evet silence'ı işaretledim.
Agent, those rioters have stolen a crate of morphine. Probably gonna try and sell it or use it.
Aynısını işaretledik değil mi?
Aynen zaten başka yok ya.
We've got people in real pain who need those drugs. See if you can recover that crate.
Allah.
Area secured. Hostiles neutralized.
Ha, şurada Mark 4 JTF.
Sparrow 5 here. We're approaching your position now.
Warning. Hostile forces approaching.
Bir önceki silahım daha iyiydi ya. Aha. Daha. Bu da kamyondan sırayla iniyorlar. Gel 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 gel. Adamla birbirimizi dövüyoruz. Hı. Ha, can can can. Onun loot'unu sen al. Galiba ikimiz de alabiliriz. Sende medkit geldi mi?
Confirmed. Sparrow 5 is on site and ready to engage.
Ne yapıyor ya?
Target is secure. No more hostiles detected.
Evet, bu side mission'da yapmış olduk.
Great work, Agent. We'll get those drugs back to the wounded where they'll be used properly.
Bir side mission daha bitirdik arkadaşlar.
Agent, excellent work. We're grateful for all the lives you saved. Why don't you come on back here?
Çok teşekkürler.
We got a little something for you.
Ya hadi gelin gelin.
Arkadaştan bir davet geldi. O kuşu öldüreceğim.
Ben gidiyorum safe house'a.
Ben de gidiyorum.
Ben safe house'a gidiyorum.
Evet, biraz koşalım.
Yürü babam yürü.
Sen oradan bir restock yapacaksın mı? Ben de yapayım.
Bağırma bana.
Sen nereden gidiyorsun?
Ben ses kuşu öldürmeye geliyorum.
Ben safe house'a mı gidiyorum?
Falan geliyor sanırım.
Neyden?
Öldürdüğünde.
Kuşları. Fare bulamadım yalnız ben hiç.
Agent, we just got a distress call from one of the local police precincts we set up as a distribution hub.
Tamam.
They're being attacked by rioters.
Bir side mission'ı da bitirdik.
Getting word they're planning on trading hostages for drugs.
Side mission completed.
You need to get in there, eliminate the threat to the precinct, and free any hostages.
Division Commander bize ne diyor şu an ya? Aynen, ben de level 3 oldum. Bir dakika. Gel gel, şuradan şey var. Oh.
İşte koy işte yaptık. Ya ben bir inventory'e bakacağım bekle.
Lan.
İki dakikama gidiyorum.
Aynen. Şöyle. Bir, ne yapayım? Ha, geç. Evet. Şimdi şöyle bir inventory'e bakalım.
Bunun yerine başka.
Hangi üçlü item?
Ben M4 koyacağım.
Ben military M9 aldım pistole. Şuraya protective koy. Koy. Ben şu yeni aldığım silahı çok sevemedim.
Güzel.
Şimdi şöyle bir kısaca options'da falan onları bir gösterelim.
Aynen.
Şurada ilk başta map'imiz var. Map aynı zamanda touchpad'e bastığımızda da şey oluyor. Bu arada PlayStation üzerinden oynuyoruz. PlayStation 4 üzerinden.
PlayStation 4 üzerinden.
Burada abilities falan var. Bunları daha şey olunca, yani daha ilerleyince daha çok açılacak.
Options'a tıkladığınızda inventory açılıyor.
Quick skill.
Mousepad, ay mousepad diyorum. Touchpad'e tıkladığınızda da şey açılıyor. Map açılıyor.
Yine burada işte bir giydiklerimiz gibi bir şey var. O yine Dark Zone'a falan da gideceğiz. Orada çok iyi loot çıkıyor. İleriki videolarda. Ay bir dakika.
Tam sıkmalık he.
Şimdi
Tam şöyle tamam mı?
evet. Bir dakika, şeyler de mi vardı ya?
Ne oluyor ki?
Yokmuş.
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Sen hemen gel. Sen de çok tatlı yapmışsın. Evet, gördüğünüz gibi friendly fire yok.
Aynen. Çok denedik.
<laughs> Vurma bana.
Sen kime vuruyorsun?
Bir sivile vurmayı deneyeceğim. Vuramıyoruz galiba. Yok, aynen sivile de vuramıyoruz. Sen kuşlara sık. Ya kuş avlayarak videoyu bitirelim isterseniz.
Git. Aynen.
Arkadaşlar o zaman bu video burada bitsin. İkimizin kanalı için de konuşuyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve özellikle iki kanalda abone olursanız seviniriz. Bir sonraki Division videosunda görüşmek üzere. Bay bay.